Baş sorumlusu, Cumhurbaşkanlığı ucube sisteminin yaratıcısı ve yaklaşık 19 yıldan beri Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten Recep Tayyip Erdoğan'dır. Baş sorumlu odur. Onun haricinde eğer alt segmentlere bakacak olursak adalet duygusunun Türkiye'de yok edilmiş olmasıdır. İş insanları adalet duygusuna bakarlar, güvenilirliğe bakarlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın ne Türkiye'de ne de dünyada artık ne de AKP iktidarının bir güvenilirliği kalmamıştır. O yüzden iş insanları bir ülkeye güvenmiyorlarsa, o ülkede mahkemeler doğru çalışmıyorsa, bir kişinin iki dudağı arasına yargıçlar bakıyorlarsa, dürüst karar alan yargıçlar görevden alınıp onun yerine sarayın söylediklerini yerine getiren yargıçlar göreve getiriliyorsa o ülkede artık adalet duygusu yoktur. O ülkede de yatırımcılar yatırım yapmazlar. İkinci nedeni de budur. Üçüncü nedeni üretimle ilgilidir. Üretime değil ithalata dayalı bir ekonomi sürdürmekte ısrar eden birisi vardır. Faiz neden enflasyon sonuç diye bir Tayyip teorisi var. Bu Tayyip teorisinin dünyada bir karşılığı yok. Ama o ısrarla bunun üzerinde duruyor. Ve bu ısrar neticesinde Türkiye gittikçe ligden geriye doğru düşüyor. Biz ilk ekonomide ilk 10 arasında olacağız diyordu. Şimdi maalesef 19'dan 20'den aşağıya düştük, 21. sıraya geldik. Kenya bile bizim üstümüzde. Onun haricinde Merkez Bankası'nın artık güvenilirliği yok. Merkez Bankası bağımsız bir Merkez Bankası değil. Bir yıl içerisinde 3 kez başkan değiştirmiş. Merkez Bankası ekonomik verilere göre değil, Tayyip'in talimatlarına göre hareket eden bir banka haline dönüştürülmüş.